Moskova'da bulunan başarılı bir sporcumuz. Aynı zamanda parkur sporcusu, eski milli okçu, bir taraftan gezgin, avukat ve Moskova'da sosyoloji doktorasını yapan bir girişimci ve tüm bunlara sahip olan sevgili Efe Tanay karşımızda. Efe, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler beni ağırladığınız için. Selamlar herkese.
Selamlar. Rusya'ya selam olsun. Tabii ben title'larını sayarken de bir parça uzun sürdü anonsum. Bunlara sahip olmak çok özel olsa gerek. Seni biraz yakından tanıyalım.
Dediğiniz gibi sporun dışında yaptığım birçok şey de var ama sporun bu kadar fazla şeyle birlikte bile yapılabileceğine güzel bir örnek galiba benim bu yaptıklarım. Rusya'ya doktora yapmak için geldim. Aslen avukatım, sosyoloji doktorası yaptım. Engelli parkur yarışları aslında obstacle course race deniliyor İngilizcesi. Dünyada 8-10 yıldır çok popüler hale geldi. Ben de yurt dışında yaşadığım için bu sporla tanışma fırsatı buldum. Rusya'da çok meşhur. Amerika'dan sonra, hatta belki Amerika'dan da daha önde bu sporun Rusya'daki popülerliği. Ben de 8 yıldır burada yaşıyorum ve bu kadar spor seven biri olarak da bu challenge dediğimiz hani sporcu ruhunun kendini rekabetin içine atma ruhunun oluşturduğu bir şekilde eğlenceyle başladığım bu serüven bayağı ciddi dünya şampiyonasına kadar gitti ki yaklaşık bir ay önce Abu Dhabi'de çölün ortasında inanılmaz zorlu bir yarışta, hatta belki de şu ana kadar yapılmış en zorlu yarışta Türkiye'yi temsil eden tek sporcuydum. Yaş kategorisinde ikinci, bütün genel klasmanda da dünya 8. oldum. Onun dışında da tabii ki çok şey var aslında bu sporla ilgili konuşulacak ama Türkiye'de de çok heveslileri olduğunu da biraz aslında belirtmek gerek. Çünkü her ne kadar Türkiye'de yapılmıyor olsa da Türkiye'ye yakın bölgelerdeki ülkelerdeki yarışmalara da Türkiye'den azımsanmayacak derecede seyahat edip katılmak için giden sporcu arkadaşlar da var. Onu da belirtmek isterim.
Sevgili Efe, tabii sen Rusya'da yaşıyorsun şu anda ama oranın iklimine de hakimsin, spor iklimine.
Aslında bu sporu yapan birçok sporcu tıpkı benim gibi öncesinde başka bir spor dalında bir geçmişe sahip. Bir kısmı dediğiniz gibi parkur, jimnastik, koşu geçmişi olan çok fazla var. Çünkü bu sporun en ayrışan kısmı engellerin arasındaki mesafelerde en az 500 metre ile 1 kilometre arası koşular yapıyorsunuz. Yani 1 kilometre koşuyorsunuz, sonra bir kütük ya da bir ağırlık taşıyorsunuz. Kaya tırmanma gibi bu arada o tarz branşlardan gelenler var. Bu alanda çok başarılı sonuçlar alıyorlar. Benim biraz koşu geçmişim vardı ama bu sporla koşuyu çok daha ön plana çıkardım.
Senin de buradaki fiziksel dayanıklılığın da bence oldukça önemli.
Evet.
Fiziksel bu gücü nasıl toplayabildin ki? Çünkü çok farklı bir yarışmada sen performans sergiliyorsun.
Burada sadece hız gerekmiyor. Aynı zamanda dayanıklılık çok önemli, güç çok önemli ve bunların çok doğru, iyi bir kombinasyonu gerekiyor. Yani çok güçlü olan biri bu sporda aslında bir sonuç elde edemeyebilir. Çünkü çok dayanıklılık da gerektiriyor bu engeller arasındaki koşu mesafelerinin çok fazla olmasından dolayı. Bunun için tabii ki bu hepsini harmanladığınız tarzda bir antrenman şekli gerekiyor. Ben mesela şimdi Moskova'da bugün yaklaşık eksi 15, eksi 20 civarı sokakta 13-14 kilometre koştum bugün. Eksi derecelerin soğukluğuna rağmen. Onun dışında akşamüstü yine spor salonuna gideceğim. Üst vücut dediğimiz yani kol, göğüs, vücut, her kas grubunu farklı şekilde çalıştıracağım bir antrenman yapacağım. Dolayısıyla yani dünyada ilk 10'a girmek için bunu bu şekilde yapmanız kesinlikle gerekiyor. Eğer hedefiniz yüksekse, çünkü birçok ülkede, yaklaşık 30-40'ı aşkın ülkede bu spor artık çok büyük katılımcı kitlesine sahip. Dolayısıyla o rekabetin içerisinde yer almak için çok ciddi mücadele etmeniz gerekiyor. Bu arada az önce biraz da bahsetmiştiniz. Ben ayrıca Ninja Warrior dediğimiz bu Türkiye'de dönem yapılmış olan yarışmaya da katıldım.
Evet. Doğru.
Orada da koşu kısmı hiç yok. Orada da daha çok üst vücudun, yani kol gücünü kullandığınız engellerden oluşan bir yarışma. Rusya'da katılımcılar arasında Rus olmayan tek yabancıydım. O da ilginç ve güzel bir yarışmaydı gerçekten.
Ona da geleceğim tabii. Ninja Warrior ülkemizde de özellikle çok dikkatleri çekmişti. Şimdi Rusya'da da devam eden bir yarışma formatı. Televizyonda da çok ciddi izlenen bir format. Rusya'daki yarışmada tek Rus olmayan, daha doğrusu tek yabancı sendin. Oradaki ambiyansı, duyguyu da veya tek yabancı olmanın vermiş olduğu farklılığı da ben anlatmanı istiyorum. Çünkü görüyoruz, evet çok başarılı isimler var ülkemizde yabancı olarak ama farklı ülkelerde bir Türk vatandaşının bu başarısını da galiba biraz az konuşuyoruz veya az gündeme geliyor, bilemiyoruz. Belki bizim eksikliğimiz ama Rusya'dan, Moskova'dan nasıl yansıdı oradaki yarışma ve senin tek Türk olman?
Yani benim için çok büyük gururdu her şeyden önce. Kabul edilmiş olmak bile çok büyük bir gurur. Çünkü 10 binin üzerinde, tam rakamı bilmiyorum ama 10 binden daha fazla olduğunu biliyorum, katılımcı başvuru vardı. Biz birçok elemeden geçtik. Yani kuvvet ve güç elemelerinden de çok kez geçtik. Bayağı Engellerden geçerek aslında en son televizyon programına alınacak kişileri seçtiler. Onun dışında mülakatlar vesaire saymıyorum bile hepsini. En sonunda yaklaşık 200 civarı katılımcı eleyerek en son 200'e düştük. Ve ben de orada başlarken hatta çok Rusya'nın en meşhur şarkıcılarının ve programcılarının katıldığı bir anonsla ve işte onların temsilciliğinde yarıştık. Soçi'deydi. Türkiye'ye en yakın şehirlerinden biri Rusya'nın. Hava onlara göre sıcaktı, bize göre yine <laughs> soğuktu. Bu yarışma formatını bilenler çok iyi biliyordur. Orada düştüğünüz zaman suyun içine düşüyorsunuz. Ben de bu yarışmaya katılmaya karar verdim ve oraya kadar gidince, bu arada şunu da ekleyeyim çok hızlı. Ben Ninja Warrior'a katılmadan 3 gün önce Ukrayna'da, Kiev'de bir başka Spartan, bu engelli parkur yarışı yarışmasına katıldım. Çok iyi bir yarışmaydı o. Hemen İstanbul üzerinden Moskova'ya, Moskova'dan da Soçi'ye geçtim. Yani bir gün içerisinde 3 ülke, 4 şehir değiştirip sonra Ninja Warrior yarışmasına geldim. Ertesi günde yarıştım, televizyonda yayınlandı. Burada çok meşhur bu arada, onu kesinlikle söylemem gerekiyor.
Evet.
Amerika'da da çok meşhur biliyorsunuz. Aslında Japon kökenli olup Amerikalıların meşhur ettiği bir yarışma formatı bu. Dediğiniz de gibi televizyonlarda inanılmaz büyük bir seyirci kitlesine sahip. Her katılımcıya tekrar tekrar gelirken yanınızda yedek kıyafet getirin dendi. Ben de düşme tabii ki kafamın hiçbir yerine koymadığım için, yani bir hani sporcu, mücadeleci bir sporcu mantığıyla çantamı toplarken ki tekrar tekrar ama o kadar fazla kere yedek kıyafet alın dendi ki bize. Şimdi çantamı topluyorum, oraya gideceğiz akşam çekim için. Ben yedek kıyafetlerimi çantama koydum ama bir yandan da şöyle bir düşünce oluşuyor insanın aklında. Eğer Efe bu yedek kıyafetleri çantana koyarsan kafanın bir yerinde suya düşeceğini kabul etmiş oluyorsun diye kendinle çelişiyorsun. Ben en sonunda yedek kıyafetleri tekrardan çıkardım çantamdan ve yarışma sahasına yedek kıyafet olmadan gittim. Yarışma çok güzel geçti.
Bize düşmediğini söyle.
Dün bu arada Rusya'da bir vardı. Pardon.
<laughs> Bize düşmediğini söyle sevgili Efe.
<laughs> Şöyle ıslanmadım, düşmedim ama denge engelinde tamamen reaksiyonel olarak elinizi dokundurmamanız gereken bir yere elimin ucuyla, parmaklarımın ucuyla dokundum. Ya o çok acı bir şekilde oldu tabii ki. Çünkü öyle bir reaksiyonel bir anla öyle bir gelişti ki ben bile aslında dokunduğumdan emin olamadım. Hatta belki o an dokunmadığım, ya benim dışında kameralardan bile emin olamadılar. Sonradan tabii televizyonda gösterirken zoom yapıp hani parmak, yani şu üç parmağımın ucuyla dokunmuşum.
Evet.
Ne yazık ki o da elenmeme sebep oldu. Yani kıyafet götürmemekte haklıydım çünkü düşmedim, suya düşmedim, ıslanmadım.
Evet.
Islanmadan elenen nadir kişilerden biri oldum.
Daha işin de üzücü kısmı diyeyim ya da biraz zor kısmı, bir daha yarışmak için en az bir sene beklemeniz gerekiyor. Bakalım seneye bir terslik olmazsa.
Evet. En azından düşmedin ama kendini haklı çıkardın. Sevgili Efe, sen işte Ukrayna'ya gidiyorsun, Rusya'ya gidiyorsun, Abu Dhabi'ye gidiyorsun ve çok zorlu bir performans sergiliyorsun.
Evet.
Vücut olarak da çok ciddi bir yıpranma var. İçindeki motivasyon kaynağı ne? Nedir sana bunları yaptıran sence?
Ya ben aslında gezginlikle biraz tanınır biri oldum. Ufak derecede tabii ki. Seyahat etmeyi hep sevdim. Ama sporu da hep beraberinde yaptım. Bir yandan doktora yaparken seyahat, spor, doktora, spor hep bir üçüncü, dördüncü plana düşmeye başlamıştı. Çünkü bir de para da kazanmanız <laughs> gerekiyor tabii, ona da girmiyorum.
Evet.
Hepsi birlikte olunca bir sıralama yapmanız gerekiyor hayatınızda. Doktora yukarıda, seyahat işte tatillerde, sporda bunların olmadığı alanların arasında beraberinde gidiyor. Yani formdan hiç düşmüyordum ama bir yandan da sporu da bırakmıyordum. Sonra bu sıralamayı doktoram bittikten sonra biraz değiştirdim. Seyahat ve spor ön plana çıktı. Daha sonra işlerle ilgili de dengeyi kurunca seyahat de bu arada pandemiden dolayı benim kontrolüm dışında sınırlanınca sporu artık bayağı yukarıya çıkartınca yarışmalardaki derecelerim tabii ki eski yıllardakiler gibi çok ön sıralara çıkmaya başladı. İddialı olmaya başladım diyebilirim veyahut da. Öyle olunca da içinizdeki bu mücadeleci ve o hevesli ruh bir yerde tabii ki sizi daha iyi elde etmeye çabalıyor. Çünkü bir yarışmada bu yazın aslında yani bir yıl önce falandı. Çok zorlu bir yarışmada yaklaşık 1000 kişi falan vardı. Üçüncü olmuştum. Aslında çok formda değildim ama bir an şöyle aynada kendinize bakıp ya Efe sen bu yarışmada üçüncü olabildiysen şu anki formunda eğer çabalarsan çok daha iyisini çok daha büyük yarışmalarda elde edebilirsin diyorsunuz. Ve kendi kendinizin motivasyonunu sağlıyorsunuz aslında. Dediğiniz gibi bu kadar şeyin arasında bir de bunu yapmak çok kolay değil. Ama içinizde bir heves ve arzu varsa bir şekilde o zamanı da, antrenmanı da, mücadeleyi de sanırım buluyorsunuz.
Evet. Şu anda ben sizden şöyle bir enerji aldım. Spor yapmayı çok seven ve ne olursa olsun sporu hayatında tutan ve bundan bir beslenen, bunu motivasyon olarak sağlayan biri olarak ben şu anda sizden öyle bir elektrik, öyle bir enerji aldım. Peki planlar konusunda neyi hedefliyorsunuz? Siz şu ana kadar çok ciddi başarılar elde ettiniz. Belki birçoğu göründü veya görünmedi ama kendi iç motivasyonunuzla zirveye ulaştınız. Rusya'daki yarışma programı, Ukrayna'daki formatlar, Abu Dhabi'deki almış olduğunuz dereceler ve bunların hepsi çok zorlu parkur eşliğinde gerçekleşti ama hayalinizde, hedefinizde neler var veya daha neler kaldı?
Neyi başarmak istersiniz mesela?
Ya bir sporcu bence her zaman daha iyisini hedefler. Michael Phelps, Usain Bolt, Naim Süleymanoğlu aslında hepsi şampiyon oldukça bir sonrakini rekor daha da yapılmamışı yapmak istiyor. Tabii ki bu mücadeleci ruha sahipseniz sporda ön planlara çıkabiliyorsunuz bence. Belki bir sponsorlu bir şekilde, yani temsili yapabileceğim bir şekilde veyahut da daha büyük bir alanda, daha büyük bir şekilde Türkiye'yi de böyle temsil edeceğim şekilde yapmayı çok isterim aslında.
Evet, sponsorlara gelecektim ben çünkü sen hem gezginsin bir taraftan, görünürsün.
Türkiye bu arada
Diğer tarafta performansını sergiliyorsun. Hani sponsorların yaklaşımı herhalde olumludur diye düşünüyordum ama şu ana kadar sanırım öyle bir temas mı gerçekleşmedi?
ya biliyorsunuz böyle şeyler ulaşması zor şeyler.
Evet.
Ben eminim bir yerlerde Efe Tanay gibi birini bulalım diyenler vardır. Bilmiyorum, belki ben doğru kişileri bulamadım ama ne kadar çaba sarf ettim onu da bilmiyorum, belki yeterince değil. Ben bu arada bu yaptığım spor dalının benzerleri, yani engelli parkur yarışı, bu obstacle course race dediğimiz, dünyada Spartan markasının biraz tanındığı. Bu yarışın bir benzerini bu arada Türkiye'de de yapmak istiyorum. Altyapısını çok ciddi şekilde oluşturdum. Ben tabii internette bunları paylaştıkça sizin gibi bunu paylaşan kanallar, haberler, televizyonlarda ve gazetelerde çok yazdım bu arada bunları. Böyle oldukça tabii ki çok ciddi bir talep geliyor. İnsanlar ben de keşke katılabilsem, keşke Türkiye'de de olsa diye bir yaklaşım oluyor. Ben de yaklaşık 50'den fazla kere bu tarz yarışmalara katılmış biri olarak Türkiye'de bunun bir organizasyonunu yapmak için bir çaba içerisindeyim. Umarım buradan spor severlere ulaşabilmişizdir. Çok teşekkür ediyorum ve iyi yayınlar diliyorum, başarılar diliyorum sizlere de.
Çok teşekkürler sevgili Efe Tanay, konuğumuz oldu.